Conjunctive adverbs bizim akademik makalemizi alışveriş listesinden aslında akademik listeye çeviren şeylerdir. Bu küçücük kelimelerle akademik makalenizi o kadar güzel bir şeye çevirebilirsiniz ki yani bunlar hakikaten akıcılık sağlıyor. Mesela bazen böyle birkaç tane akademik makale denk geldiğinde inanın böyle liste gibi yazılanları belki konusu daha ilginç, daha bilgili ama conjunctive adverbs kullanmadığı için insanın okuyası bile gelmiyor. Conjunctive adverbs kullanınca hakikaten çok güzel bir akışkanlık sağlıyor. Sizi hedefe tekrar odaklıyor. Kafanızı toparlamanıza yardımcı oluyor. Bu tabloyu özellikle sevdim çünkü ne zaman şey yapabilirsiniz diye opsiyonları koymuş size.
Hocam, cümle bu kelimelerle başlıyorsa bunlardan sonra virgül koymamız uygun olur mu?
Kesinlikle virgül koymalısınız. Her birine virgül gerekiyor.
Tamam.
Her birine virgül gerekiyor. Therefore virgül, hence virgül, accordingly virgül, then, thus, next. Yani bunların her birine for example virgül, for instance virgül, also virgül, likewise, hepsi. Hepsinden sonra muhakkak virgül geliyor. Cümlenin başında kullanıyorsanız özellikle. Faulty sentence structure'lar. Bu faulty sentence structure'lar genelde artık sonlara doğru çok yapılıyor. Artık böyle kişinin yorulduğu son aşamalarda bu hataları çok görüyoruz. Mesela başta biz genelde başları mesela ben proofread ederken şöyle bir problem oluyordu. Mesela ilk başlarda böyle çok böyle bir heyecan, ilk bu işe girdiğimde çok heyecanla böyle ilk başları okuyordum ama hiç hata olmuyordu. Çünkü insanlar genelde ilk başladığında aynı hevesle çok güzel yazıyordu. Sonlara doğru artık kimsenin takati kalmıyordu ve sonlara doğru hatalar yapılıyordu ve ben ilk zamanlar ne yazık ki hani o hataya düşmüştüm. Sonlara doğru benim de enerjim gidiyordu. Kaçırdığım noktalar oluyordu. Şimdi o konuda akıllandık. Sonlara doğru daha dikkatli okuyoruz. Mesela en çok gördüğümüz işte bu tense'lerde kaymalar oluyor cümleler arasında. Mesela Martin searched for a great horned owl. He takes photographs of all the birds he sees. Mesela Martin searched for a great horned owl. While doing so, he took photographs of all the birds that he saw. While doing so. Hani mesela burada ilk cümleyi de birleştiriyorum. Listeyi ortadan çıkarmaya çalışıyorum. Yine bir conjunct, while doing so, virgül, he took photographs of all the birds that he saw. Ya da while taking photographs of all the birds he saw, Martin searched for great horned owl. İkinci şeye geçelim. Run on sentences. Tek başına cümle olabilecek iki ayrı cümleyi bir cümle içerisinde tutmaktır. İngilizce uzun uzun cümleler sevmez. Çünkü ne kadar uzun cümle olursa, yani ben bunu mesela Türkçeden İngilizceye çeviri yaparken de görüyorum. Türkçe mesela paragraf gibi uzun cümlelerde Genelde kendi akıl sağlığım içinde ben kendim onu cümlelere bölüp noktalama işareti kullanarak cümlelere bölüp o şekilde 3-4 ayrı cümleye çeviriyorum. Hani bu sizin için de çok iyi bir şeydir. Hani çok çok uzatmamaya özen gösterin. Hem kendiniz kaybolursunuz, hem tense'lerde hata yapma ihtimaliniz çok daha yükseliyor. Hem de karşıdaki tarafın dikkati dağılıyor. Çünkü dinlenme, o full stop aslında dinlenmedir. Yani dinlenme vakti vermemiş oluyorsunuz. Anlaması zorlaşıyor. Mesela he sat down, he drank his tea dedik. Burada mesela bir örnek verdim. Bunu nasıl düzeltirim diye. He sat down while drinking his tea. Mesela while drinking his tea, he slowly sat down in his seat. Burada birazcık uzattım ama bir cümle haline getirdim o ikisini. Bir şekilde birbirleriyle bağlantılı yapmaya çalışıyorum. He sat down, full stop. He drank his tea, full stop. Bunlar iki ayrı bir cümle olabiliyor. Bunların iki ayrı bir cümle olmaması için birbirlerine bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Yani bu mesela şeye tezatlık geliyor aslında. İngilizce uzun cümleler sever, sevmez'e şey yapıyor ama birbirleriyle bağlantılı olması gerekiyor. O anlamda yani söyledim bunu. Aynı zamanda yüksek lisans tezlerinde çok fazla görüyorum. Run on expressions. Neden bilmiyorum, şu etc'yi, and so on and so forth'u çok seviyoruz ama sevmeyelim onları. Çünkü bunlar akademik dilde hiç hoş durmuyor. And so forth'u neyle doldurabiliyorsak onunla doldurun. O listeyi emin olun hocalarınız görmek istiyordur. Yani and so on, etc'yi kullanmayın. Onun yerine ne doldurulması gerekiyorsa onunla doldurun. Gerekirse liste uzasın ama onu doldurun muhakkak. Çünkü bu ya uğraşmak istemediğinizi gösteriyor ya da bilmediğinizi gösteriyor. Karşıdaki kişi o izlenimi maalesef verebiliyor. Akademik dilde bahsediyorum. Bir de adverb'ler var. Adverb'ler neden bilmiyorum ama herhalde gramer yapısıyla alakalı başa veya sona konuluyor. Halbuki mesela then the solution can be discarded. Bunlar yanlış değil arkadaşlar. Fakat daha efektif olması bakımından the solution can then be discarded diye bunlar aslında cümlenin ortasında kullanılması gerekiyor adverb'ler. Orada then kelimesi bu arada adverb. Mesela başka bir şey, he drained the blood slowly. O sona gelmemesi gerekiyor. He slowly drained. Yani gelmemesi gerekiyor demek istemiyorum. Gelebilir. Fakat daha efektif olması bakımından he slowly drained the blood mesela daha efektif oluyor bu tarz şeyler. Daha etkili bir mesaj verebilmek için.